Ananı sikeyim! Oha, bıçakla aldım.
Senin amına koyayım.
Oraya gelirsen vallahi seni öldürürüm bak.
Allah Allah Allah.
Niye atacağım oğlum ben? Çoğu videomu atmadım. Beyler bir videoya hoş geldiniz filan deyin. Bir şeyler deyin amına koyayım veletler.
Silah kullanabiliyoruz mu?
üç tane on dört yaşındaki velet buldum gençler. Aynı klanı aldım bir de. Video için.
Silah kullanabiliyoruz mu lan Doruk?
Şu konuşan malı biliyor musunuz? Durun bir susun amına koyayım.
Ne?
Zeki konuşsun, Zeki konuş.
Like atmayanın annesine kartopu atayım.
Bunu biliyorsunuzdur Valorant'tan bu piçi. Beni izle.
Ha enayi öyle ölürsün işte enayi.
Diğerleri Zulacı. Sizin için Valorant'ı tuttuk.
Abi silah kullanabiliyor mu?
Arası çocuğu ya komik. Böyle.
Avcı. Ya abi, avcı çok iyi oynuyor. En iyiniz avcı amına koyayım.
Ben sizin patronunuzum, ben sizin liderinizim. Ananızı sikerim sizin. Bana itaat edeceksiniz, itaat.
Sen bekle, sen bekle, seni amına koyacağım çocuk.
Gel lan. Gel gel lan. Velet.
Sana mı diyorum?
Gel lan.
Sana diyorum.
Diyor.
Gel lan. WeekndT gel lan WeekndT.
WeekndT, T R Kent.
Azim kanal kanalın adı ne senin? Senin kanalda paylaşalım.
Kato.
Boostlayalım. Kanka senin kanalını ben şu an ekrana verdim. Videolarını bulursam. Bu kanala abone olun. Küfür yağdırın. Yağdırmazsanız amınıza koyayım.
Olur olur yeriz yeriz.
Enes Batur gibi giriyordu kanala. Bir de dışk diye ses efekti ekliyor lan. Ben sana onu bak ekleyeyim şu an. Bak doğrusunu ekledim gençler. Bak, doğrusu bu.
Bomba, Bomba kuruldu.
Nereye kurdunuz?
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
C'deyiz kanka, C'ye gel sen.
Kanka C boş, C'deyim ben şu an.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Azim gel. Ekrana kafa atmaya benzemez kardeşim.
Hadi bile vuramadım.
Ekrana kafa atmaya benzemez.
Ne oldu ki?
Lan vurdu. Nasıl vurdu?
Anasının
Ne oldu, Zula'da sevemiyorsun, Vola'da seviyordun. Kodumun salağı.
Amına koyarım seni.
Kes. Valorant'ta lütfen arkadaş ekle diye yalvarıyordun YouTuber olduğumu öğrenince.
Kaan abi ananın amına C dört
Kes, kerim seni bak.
Kanka geçen gün biz Doruk ve Zeki e, şey, rekabet atıyoruz amına koyayım. Ananın başını ikinci C beşte doldurayım yazıyor adama.
Mal Doruk. Mal
Mal
Peki ne dediler biliyor musun? Ananın
Oha! Azim!
Evet arkadaşlar.
Kanka benim queen'im çok iyi, sor bunlara.
Ben N D N Gazim desene be. N D N Gazim öldük.
Ne?
N D N G Azim.
Siktir git amına koyayım. Siktir git.
New Day New Game Azim gençler.
Kanka bak benim tarzım bok gibi de ben Snippy güzel oynuyorum.
Tamam. Bu videoyu arkadaşlarına gönder Azim. Antalya'daki.
Tamam.
Enes abi, Enes abisinin özelim Antalya'ya taşındı çocuk ya.
Kanka. <laughs> Kanka seni üstü yapacağım, merak etme.
Zeki o nerede? Tünelde mi o? Tünelde mi?
Tünelde.
Yo, tünelde değilim.
Bir kere daha oraya gelirsen vallahi seni öldürürüm bak.
Allah Allah Allah. YouTube'a.
Niye atacağım oğlum ben? Çoğu videomu atmadım.
Mitte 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 B'ye gidiyor, B'ye gidiyor. Zeki B'ye gidiyor adam. Solda, solda. Heh.
Vuruyordum ama ya.
Azim kolay ya. Azim kolay lokma.
Ananı
Gayet bak. Gel bakayım.
Kaan abi götün kalkmasın, tek atarım.
Gel lan.
Oo Zeki'ye bak, çektiği silaha bak Zeki'ne.
Lan.
Nereden geliyorsun?
Kanka internet şey lan. Eee mobil veriye bağlı direkt.
Evet arkadaşlar.
Mal. N D N Gazim'e selam, çatışmaya devam.
Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Kaan abi sen ilk önce adam ol da gel.
Zeki o nerede biliyor musun?
Sus.
Üstü üstü Zeki üstü.
Azim sus. Duydum.
Ananı sikeyim. Oha bıçakla aldım.
Senin amına koyayım.
Ağla.
Çok komik. Amına
Kaptan A T X. Zulat'ı buraya at beni lan.
Tabii efendim. Bu tarafa Azim sala bakma öleceğim. Bak dedim ben.
Mal Azim.
Lan nasıl vuruyor ibne?
Kafa atamadın kanka bu sefer N D N G.
Aa canı bir canı bir.
Bıç bıç bıç.
Hayır gelme.
Bıç.
Gelme
Bıç bıç.
Gelme üstüme gelme.
otuz bir canı var, otuz bir canı var. Bıç bıç gitme mal. Ya Zeki.
Oğlum sen niye A'ya gidiyorsun?
Oha nasıl? Ne ara geldin?
Zeki orada dur bak, senin yeri iyi.
Mal.
Allah Burada lan burada. Şeyden geliyor.
Nerede lan?
Yukarıdan, yukarıdan geliyor, pompalıyı aldı.
Hayır ya.
Aa,
Abi nasıl kaybediyorum ben maçı ya?
aynen aynen.
Yoksa kazanabileceğini sanmıyorum.
Üç kişisiniz oğlum.
Evet bot.
Bot.
Lan şeyde be, a,
Ya G G tamam. G G bitti.
E, kolay.
Amınıza koyayım ya.
Şeref, şeref.
Baba ikinci. Baba ikinci.
Fuck. Gençler veletlere de yenildik demeyiz amına koyayım, yenildik. Abone olun, like atın. otuz bir like'da yeni video atacağım. Seviliyorsunuz, yeniden geri döndük. Aboneleri yapıştırın gençler, hadi bay bay.